Yargı yeni bölümde neler olacak? Dizinin reytingleri çok kötü. Yargı final olmasın yaz, diziye destek ol. Tuğçe'nin başına gelenler herkesi hayrete düşürdü. Eren kızını sahaya, kendisini masaya kilitleyen Kubilay'ı yaşananların sorumlusu olarak görüyor. Öfkeyle attığı adımlar ona birçok kapının kapatılmasına sebep olacak. Olayla ilgili bir türlü aydınlatılamayan detaylar bir an önce açığa çıkmak zorunda. Herkes kendi yolundan hummalı bir araştırmaya girişecek. İclal'in gelişiyle mesleki olarak bir açmaza sürüklenen Yekta'yı kendi nikahı bekliyor. Gitgide dipsiz bir çukura doğru yuvarlanan Yekta'yı tutup kaldırmasını umduğu el onu daha da derinlere itecek. Ceylin Yekta'yı sulh cezada savunmak zorunda kalırken Ilgaz hırsızlık için girilen evde kimin öldüğünü bulmanın peşinde. Efe'de kime ait olduğu belli olmayan bir kesik baş, Eren'de tozlanmış eski dosyalar var. Ta ki herkesin tüm gündemi Tuğçe ile geri dönülmez bir şekilde değişene kadar. Ceylin ve Ilgaz varını yoğunu ellerindeki tüm imkanlarla Tuğçe için seferber etti. Diğer taraftan sakinliğini koruyamayacağını düşündükleri Eren'i bir türlü zapt etmek, yanında durmak ve ona gerçeği vermek zorundalar. Fakat bilmedikleri usul usul belirlenen intikam bıçağının kınından çoktan çıktı. Sen de diziyle ilgili görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz.